Kore ile, Güney Kore ile ilk ne zaman tanıştım? İlk olarak 2002 senesinde Dünya Kupası maçı sırasında tanıştım. Ben o zamanlar lisede öğrenciydim. Ve okulda Güney Kore-Türkiye maçı, işte artık final maçları olduğu için bunlar olduğundan kaynaklı bütün okul durdu. Herkes atölyelerine, ben meslek lisesinde okuyordum, atölyelerinde yüzlerini gözlerini boyayıp futbol maçı izlemişti. Öğretmenler dahil. İlk tanışmam o zaman olmuştu. Çünkü maçın sonundaki o kardeşlik bağı ve işte birbirlerine sarılmaları vesaire, hani böyle şeyler, ben yine duygulandım. O zaman beni çok etkilemişti. Ama hani tarihi olarak işte aramızdaki savaştan kaynaklı olan bağ, işte futbol maçındaki o yaşanan güzel anlar. O zamanlar tabii internet falan yok. Bu kadar böyle Güney Kore'ye dair ancak nereden öğrenebiliriz bilgileri? Ansiklopedilerden, televizyonda haber çıkarsa falan filan. Yani bu şekildeydi. İlk o zaman tanıştığım için o süreden bir 5-6 sene sonrasında ben üniversitede araştırma görevlisi olarak çalışmaya başladım. O zaman da sinema derslerine bir hocaya asistanlık yapıyordum. Ve hoca bir derste Güney Kore sinemasını ele aldı. Ben de o arada tabii çok etkilendim sanatsal filmlerde ama yani görüntü açısından olsun, verdiği mesaj açısından olsun gerçekten çok etkileyiciydi filmler. O arada Güney Kore sinemasına da biraz merak saldım. Şimdiki gibi dijital ortamlar da yoktu. DVD falan topluyordum yani o şekilde. Peşi peşi sıra yine tabii o aralar 2006 mıydı ki? Tabii 2006 falandı. Peşinden bir 4 sene sonra <laughs> 2010 senesinde ben o aralar tabii dizi kanalları vesaire, internet iyice gelişti. İnternet üzerinden bir şeyler izleyebiliyorduk. Yani Amerikan dizilerini çok izlerdim ama bir sitede Kore dizisine denk geldim. Secret Garden. O diziyi izlerken ben fantastik şeyleri de çok severim. Çok hani hoşuma gitti. Dedim ki ya dedim benim bu dili öğrenmem lazım. Ve ben böyle deli gibi 2010 senesinin sonunda Korece kursu arıyordum. Sanırım evrene mesaj doğru gitmiş. 2011 senesinin başında, o arada hiç tabii Korece kursu falan yoktu Türkiye'de. 2011'in başında Tömer, tabii ben her yere ismimi bıraktığım için Tömer'den bana bir telefon geldi ama Türkçe konuşan bir Koreli hocamız. Sombi ve Günsu Hoca, buradan selamlar.
Ben de telefonda işte Korece kursuna gelmek istiyor musunuz falan böyle çok düzgün olmayan bir Türkçeyle konuşunca hoca, ay ben çok heyecanlandım tabii o anda, dedim aa dedim bir Koreli beni arıyor konuşuyoruz falan filan böyle. Hiç o zaman Koreli arkadaşım da yoktu benim. Neyse böylelikle 2011 senesinin başında benim Korece maceram başlamış oldu. Ben sadece dili öğrenmek istiyordum. Yani o amaçla başladım. Küçük sınıflardık. O zaman tabii o kurs sayesinde ben K-pop'u öğrendim, dramaları öğrendim. Hatta hocaların tavsiyesi üzerine ikinci dizim olarak <laughs> neydi o bir şey vardı çok meşhur, Nami Adası'na da gidilir. Aa, dizinin adını unuttum. Neydi ki? Snow bir şeydi. Neyse yazarım bir yerlere. <laughs> Dizi o kadar da bilinen çok kült bir dizi. Ben şu anda nasıl unuttuysam. O diziyi izledim. Sonra dedim ki yani yok dedim ben bir süre dizi izlemem falan. Çünkü böyle klasik Türk filmleri dizilerindeki gibi adam kör kaldı, araba çarptı falan filan böyle bir şey. Winter Sonata. Tamam, bir anda hatırladım. Neyse o dizi çok meşhurdur. Nami Adası'na da gidebilirsiniz Kore'ye gittiğinizde. Fakat ben diziyi izlerken içime afakanlar bastığı için bir süre dizi izlemedim peşi sıra. Hatta ilk hocalar sayesinde K-pop şeyleri açıyorlardı ders arasında. Ben o zaman aa dedim ya dedim bu ne biçim iş falan böyle 10 tane erkek bir arada. Çünkü benim nesil ancak Backstreet Boys falan tarzı şeyleri daha iyi bildiğinden dolayı 10 kişi fazla geliyor. Hani 4-5 kişi tamam ama 10 kişi nedir falan diye. İlk grupta öğrendiğim Super Junior'dı. Böyle başlamış oldu. Hatta o yaz ben hızımı alamadım ve Kore'ye gittim. Ve ondan sonra da dedim ki ben bu dili öğrenmeye devam edeceğim. Ve böylelikle macera başlamış oldu. Yani benim Kore ile ilk tanışmam 2002 senesinde oldu. Ama gerçek anlamda Kore ile ilgili bir şeyler yapmaya başlayalı 11 sene oldu. Ve bu 11 sene boyunca çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar edindim. Kore'ye çok sık sık gitme gelme şansım da hani oldu. Orada yaşama şansım da oldu. O yüzden benim için Kore'nin yeri ayrı. İkinci bir soru vardı. Yani Kore'de sizi çeken şey ne diye. Yani başlarda Korece öğrenmekti benim için ama daha sonrasında yani kültürü tanıdıkça ve başka şeyleri de öğrendikçe ben hani daha çok öğrenmek istedim ve benim için vazgeçilmez bir yaşam biçimi oldu aslında, böyle diyebiliriz.
Umarım sizler için de yeni ilgilenen ya da benim gibi uzun süredir ilgilenen kişiler için de böyle güzel bir şekilde sonuçlanmıştır Kore ile ilgili durumlar. Öyle yani ben Kore kültürünü, yemeklerini, gezilecek yerleri, iyi olan Koreli arkadaşlarımı yani çok böyle seviyorum ve bana çok şey kattı son 10 senedir. Bir sürü şey de yaptım o sayede. Böyle anlatabileceğim şey bu. Yani benim Kore ile ilk tanışmam ve beni neyin çektiğini soracak olursanız cevabı bu. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kısa bir video olsun istedim. Çok uzun konuşmayı sevmiyorum artık nedense. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Annyeong.